Arada müzik devam edecek. Devam edecek. Ya Sebahattin neredesin? Ben bir başıma burada. Ben yalnız kaldım. Yok, şarkı söylemeyeyim ben. Necla Akben buradayken ben nasıl şarkı söylerim? Ben bir şiir okuyayım. Bir fon müziği alabilir miyim? Bu olmadı. Efendim? Yok, türkü söylemeyeyim. Ben hayatta okuyamam burada şimdi. Bu son sayfamda yazdım aşkı kendi elimle. Dünya verseler bile haram olsun istemem. Ahdimin son dileği mühürlendi dilimde. Dönsem de sönen küle haram olsun istemem. Riya hallerden uzak, dürüst oldum sözümde. Gerçeğimle sevdim hep, hayal yoktu gözümde. Beyaz atlı prensler beklemedim güzümde. Saraydan gelse bile haram olsun istemem. Heves edip sefaya sensizlikte dalarsam, yalan dünya nefsinde eğer aciz kalırsam, ardından çok laf ile konuşulan olursam, hoş sözlü tatlı dili haram olsun istemem. Yüreğimden yaralı bir aşkın içindeyim. Ruh bedenden ayrıldı, çıkmaz yol göçündeyim. Umudu tüketmişim, yarların ucundayım. Tutunacak bir dalı haram olsun istemem.
Sevdam hastı, anlamaz yüreklerde gezindi. Kadın ruhun tezinden hevesleri sezindi. Vuslat bekleyen gönlün sonu bundan hazindi. Artık cennetlik kulu haram olsun istemem. Vuslat bekleyen gönlün sonu bundan hazindi. Artık cennetlik kulu haram olsun istemem. Teşekkür ediyorum.